Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatühü kardeşlerim. SAHiHi BUHARi kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4300. Abdullah İbn-i Salebe İbn-i Suayr, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethi yılında yüzüme eliyle dokundu. 4301. Zühri şöyle dedi. Ebu Cemile, Allah ondan razı olsun, kendisinin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme eriştiğini ve fetih yılında onunla beraber çıktığını söyledi. 4302. Amr İbn-i Seleme, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ebu Kılabe bana Amr İbn-i Seleme ile karşılaşırsan ona sorar mısın dedi. Ebu Kılabe dedi ki, akabinde ben Amr İbn-i Seleme ile karşılaştım ve kendisine sordum. Amr İbn Seleme şöyle anlattı. Biz aile ve kabilece insanların yol uğrağı bir yerde otururduk. Bize kervanlar uğrardı. Biz de o yolculara, bu insanlara ne oluyor, bu insanlara ne oluyor ve şu adam nedir diye sorardık. Onlar da bize o adam Allah'ın kendisini peygamber gönderdiğini, ona vahiy verdiğini veya Allah'ın ona şu sözleri vahyettiğini söylüyor derler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendikleri bazı ayetleri bize haber verirlerdi. Ben de o sözleri ezber ederdim. Sanki o ayetler gönlüme yapıştırılır gibi nakış olunuyordu. Esasen Kureyş'ten başka Arap kabileleri de İslam'a girmek için Mekke fethini gözlüyorlardı. Ve peygamberlik iddia eden şu adamı kendi kavmi olan Kureyş'le baş başa kendi hallerine bırakınız. Eğer o Kureyş'e galip gelirse hiç şüphesiz o sözünde doğru, hak bir peygamberdir derlerdi. Nihayet fetih ehlinin zaferi gerçekleşince her kavim İslam'a girmeye koştular. Babam Seleme de kavmimle beraber İslam'a girmeye koştu. Mekke'den dönüp gelince bize, vallahi ben size bir hak peygamberin yanından geliyorum. O bize şu namazı şu vakitte kılınız, şu namazı da şu vakitte kılınız dedi ve bütün namaz vakitlerini bildirdi. Namaz vakti gelince de biriniz ezan okusun ve Kur'an'ı en çok bileniniz ise imamlık etsin buyurdu.
Bunun üzerine kabile halkı baktılar. İçlerinde benden çok Kur'an bilen hiçbir kimse bulunmadı. Çünkü ben obamıza uğrayan kervanlardan Kur'an alıp öğreniyordum. Kur'an'ı çok bildiğim için kabile halkı beni önlerine geçirip imam yaptılar. Halbuki ben o sırada 6 veya 7 yaşında bir çocuktum. Üzerimde de elbise olarak yalnız bir bürde vardı. Secde ettiğim zaman o bürde avret yerinden yukarı toplanıp aşağısı açılırdı. Benim secdede bu açık halimi gören kabilemizden bir kadın, cemaate okuyucunuzun açık yerini bizden örtseniz dedi. Bunun üzerine cemaat umman kumaşı satın aldılar ve bana bir gömlek biçtiler. Bu gömlekle sevindiğim kadar hiçbir şeyle sevinmedim. Evet. 4303. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Utbe İbni Ebi Vakkas, kardeşi Sa'd İbni Ebi Vakkas'a, Zemanın cariyesinin oğlu Abdurrahman bendendir. Onu yanına al diye vasiyette bulundu. Mekke'nin fethedildiği yıl Sa'd İbni Ebi Vakkas onu yakalayarak yanına aldı ve bu benim kardeşimin oğludur. Onu yanıma almamı nesebinin kendisine katılmasını vasiyet etti dedi. Kardeşlerim, bir saniye camı kapatayım. Köpek sesi gider diye umdum ama gene de geliyor. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinde Mekke'ye geldiğinde Sa'd İbn Velid'e Zeman'ın cariyesinin oğlunu alarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getirdi. Abd İbn Zeman'a da onlarla beraberdi. <clears throat> Sa'd dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu kardeşimin oğludur. Bana o çocuğun kendisine ait olduğunu söyledi. Abd İbn Zeman da bu benim kardeşimdir ve zamanın cariyesinin oğlu olup babamın döşeğinde iken doğmuştur dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanın cariyesinin oğluna baktı ve o çocuğun babasına olan benzerliğini gördü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Ey Abd! Ey Abd İbn-i Zema, bu çocuk senin kardeşindir. Çünkü o çocuk babasının yatağında dünyaya gelmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra eşi Sevde bintu Zema'ya, ey Sevde, ona karşı perdelen buyurdu. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun Utbe'ye benzerliğini görmüştü. İbn-i Şihab dedi ki, Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuk kimin yatağında doğmuşsa ona aittir. Zina eden için ise mahrumiyet vardır. Ebu Hureyre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözünü yüksek sesle ilan ederdi. 4304. Urve İbn-i Zübeyir Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Mekke'nin fethi zamanında Mahzum oğullarından bir kadın hırsızlık yaptı. O kadının kavmi Usame İbn-i Zeyd'e gidip bu kadına had cezası uygulanmaması için kendilerini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında şefaatçi olmasını istediler. Usame gidip bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile konuşunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünün rengi değişti ve Allah'ın hadlerinden bir haddin uygulanması hakkında mı benimle konuşuyorsun buyurdu. Usame dedi ki, benim için Allah'tan bağışlanma dile ey Allah'ın Resulü. Öğleden sonra olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye çıktı. Allah'a hamd ve sena ettikten sonra şöyle buyurdu. Sizden önceki kavimlerde soy sop sahibi şerefli birisi hırsızlık ettiğinde ona hiçbir ceza uygulamaz, onu serbest bırakırlardı. Ancak içlerinden zayıf ve zavallı bir kimse hırsızlık yaparsa onu hemen cezalandırırlardı. Allah'a yemin olsun ki şayet Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsın, onun da elini keserim. Evet, burada bir dipnotumuz var kardeşlerim. İslam'ın ne kadar adaletli diyor olduğunun örneklerindendir bu söz. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kadınla ilgili emrini verdi ve kadının eli kesildi. Sonra bu kadın güzelce tövbe etti ve biriyle evlendi. Bu kadın benim yanıma geldi. Ben de onun hacetini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bildirirdim.
4305 4306. Mucaşi Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Mekke fethinden sonra kardeşim Mücahid İbnu Mesud ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim ve Medine'ye hicret etmek üzere beyatımızı kabul et dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem artık hicretin hükmü fetihten önce hicret edenlere ait olarak geçmiştir buyurdu. Bunun üzerine ben öyleyse biz sana hangi şey üzerine beyat edeceğiz diye sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam, iman ve cihat üzerine buyurdu. 4307 ve 4308. Mücaşi İbn Mesud Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Ebu Mabed'i hicret üzerine beyat etmesi için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme götürdüm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Artık hicretin hükmü fetihten önce hicret edenlere ait olarak geçmiştir. Ben onunla İslam ve cihat üzerine beyat ederim. Ebu Osman dedi ki, burada bir dipnot var kardeşlerim. Yani diyor Mekke'nin fethinden sonra Medine'ye hicret artık bitmiştir ama cihat kıyamete kadar bakidir. Evet, devamında diyor ki Ebu Osman dedi ki ben Ebu Mabed'le karşılaştım ve ona bundan sonra o Mücaşi doğru söyledi dedi. 4309. Mücahid İbn Cebir Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İbn Ömer'e Allah ondan ve babasından razı olsun Şam'a hicret etmek istiyorum dedim. İbn Ömer şöyle dedi. Mekke'nin fethinden sonra hicret yoktur. Ancak cihat vardır. Yani Mekke'den ancak cihat maksadıyla çıkılabilir. Git kendini arz et. Şayet nefsinde cihat yapabilme güç ve kudretin varsa cihat edersin. Aksi takdirde geri dönersin. Dipnotunda kardeşlerim, yani cihat Allah'ın sevdiğinin huzuru, pardon arkadaşlarım, sevdiğinin zuhuru, sevmediğinin defi için çaba ve gayret sarf etmektir. Bu birinci merhalede kişinin bedeninde, ikinci merhalede ise yaşanılan topraklarda olur. Hadisin işaret ettiği bu noktadır. Evet. 4310. Mücahid İbn-i Cebir Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben İbn Ömer'e Şam'a gitmek istediğimi söyledim. Bugün veya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra hicret yoktur.
4311. Mücahid İbn-i Cebir el-Mekki, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, fetihten sonra hicret yoktur der idi. Dipnotunda fetihten sonra artık Mekke'den Medine'ye hicret sona ermiştir. Bundan sonra yalnız cihat için ve cihat niyetiyle vatandan çıkılabilir. 4312. Ata İbni Ebi Rebah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Ubeyd İbni Umeyr el-Leysi ile beraber Ayşe'yi ziyaret ettim. Ona hicretten sorduk. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Mekke'nin fethinden sonra hicret yoktur. Burada bir dipnot var kardeşlerim. Yani diyor, Mekke'nin fethinden sonra artık Mekke'den Medine'ye hicret yoktur. Bundan sonra Mekke'den yalnız cihat kastıyla ve ilim tahsili niyetiyle çıkılabilir. Devamında bir zamanlar müminler dini konusunda fitneye düşmekten, dininden döndürülmek korkusuyla Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerini yerine getirebilmek için başka beldelere hicret ederlerdi. Bugün ise Allah İslam dinini üstün kılmıştır. Artık Mekke bir iman beldesi olmuş ve bütün kabileler Müslüman olmuşlardır. Bugün dilediği gibi Rabbisine ibadet edebiliyor, ancak bundan sonra cihat ve niyet vardır. 4313. Mücahid İbn-i Cebir, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethi günü ayağa kalktı ve şöyle buyurdu. Allah Azze ve Celle Mekke'yi haram kılmıştır. Mekke benden önce hiçbir kimse için helal kılınmadığı gibi benden sonra da hiçbir kimse için helal kılınmamıştır. Mekke bana gündüzün bir vaktinde helal kılındı. Mekke'nin otu koparılmaz, ağacı kesilmez, av hayvanı avlanmaz. Yiğiti kimse tarafından el uzatılıp alınamaz. Mekke'de kaybedilen şeyi ancak sahibini bulmak için alınabilir. Bu sırada Abbas İbni Abdülmuttalip şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, İshir otu bundan müstesna olsun. Çünkü ishir otu demirciler ve evlerimiz için kullanılması zaruridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet sustu ve ishir müstesna çünkü o helaldir buyurdu. Evet kardeşlerim, burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.